Herkese merhaba arkadaşlar. Magic Wall tasarım programının nasıl çalıştığını göstereceğim size. İlk olarak magic wall nokta com nokta tr'den kendin tasarla butonuna basıyoruz üst kısımdan. Programın açılmasını bekliyoruz. Bunu ilk açtığınızda biraz daha uzun sürecektir, bilginiz olsun. Program bu şekilde açıldıktan sonra sağ üst köşeden tam ekran butonuna basıyoruz. Şimdi bizim uygulama yapmak istediğimiz cephe burası. Burası üç buçuğa yüz santim. Buraya bir uygulama yapacağız. Buradan şimdi sağ alt taraftan modelimizi seçiyoruz. dört tane modelimiz var. Bunlardan herhangi birini seçiyorsunuz. Biz Apex'i seçeceğiz. Apex ve Delta'da dizilim şekline göre seçenekler olduğu için altta bir menü daha açılıyor. Tasarım bölümü. Buradan dizilim şeklini değiştirebilirsiniz. Biz mesela bunu kullanacağız. Buradan alt kısımdan yine renk ayarını yapmanız gerekiyor. Genişlik ve yükseklikten de tabelanın ölçüsünü yazacaksınız. Bizim alanımız üç buçuğa yüz santim. Zeminimiz bu şekilde geliyor. Çerçeve butonundan tıklayarak etrafına çerçeve de yapabilirsiniz. Biz çerçeve yapmayacağız. Mouse'un orta tuşuna bastığınızda kameranın açısı değişiyor. Mouse'un sağ tuşuna tıkladığınız zaman kameranın yeri değişiyor arkadaşlar. Bu fotoğrafa göre render almanız için önemli bir şey. Sol üst köşeden yazı butonuna bastığınızda buradan istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Ekle butonuna bastığınızda hemen önünüze çıkacak. Boyut kısmından boyutunu ayarlayabilirsiniz. Yan bant kısmı şöyle yakınlaşarak göstereyim. Kutu harfin yan boyutunu gösteriyor, yan bantını. Bu şekilde kalınlık verebilirsiniz. Kamerayı sıfırlıyoruz. Bu şekilde kullanmak isterseniz tabelayı direkt buradan render alabilirsiniz. Buradan plexi renklerini de seçebiliyorsunuz. Siyah seçtik, uygula dedik, siyah oldu. Koyu kırmızı. Burada genelde plexilere göre ayarladık bu renkleri. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Ama biz bunu Corel'de yapacağız. Biraz daha iyi bir render almak için. Şimdi bizim fotoğrafımızı Corel'e yüklüyoruz yeni bir sayfa açıp. Logo olarak da bu logoyu kullanacağız. Şimdi buradaki fotoğrafın açısına göre biz buradan Magic Wall'dan kameramızı ayarlıyoruz.
Bu arada farklı renk uygulamak isterseniz buradan desenleri tek tek seçebiliyorsunuz. Buradan sol alttaki menüden hem modeli hem de rengini değiştirebiliyorsunuz. Diyelim ki bir çerçeve görüntü yapacaksınız. Sol üstteki desene tıkladıktan sonra satırı değiştir dediğinde bunun hepsini seçiyor arkadaşlar. Buradan mesela mum modelini seçip farklı bir görüntü elde edebiliriz. Biz bu şekilde görüntü almak istiyoruz. Şimdi buradan açısını ayarlayacağız. Evet, böyle iyi. Bu görüntüyü kaydetmek için sağ üst tarafta ekran görüntüsü var. Buradan üç x kalite yapsanız yeterli. Görüntü al tuşuna bastıktan sonra bekliyoruz. Görüntü kaydedildikten sonra bu görüntüyü Corel dosyasına çekiyoruz. Evet, bu şekilde geldi arkadaşlar. Şimdi bunu trimleyeceğiz. Soldaki menüden Bezier'ı seçerek dört köşeden kesme işlemi yapacağız. Tabelamızı seçtikten sonra şu şekilde çizgi içine aldı. Bu seçiliyken, bu çizgi seçiliyken Shift tuşuna basılı tutuyoruz. Arka plana basıyoruz. Buradan intersect diyoruz. Bastığımızda sadece tabelayı aldı. Şimdi buradaki render'ı siliyoruz. Tabelamızı cepheye yerleştirmesi kaldı. Görüntüyü buraya aldıktan sonra efekt bölümünden Add Perspective butonuna tıklıyoruz. Zemine yerleştiriyoruz. Cephemizi yerleştirdikten sonra şimdi bizim tabelamızın ölçüsü üç yüz elli santime yüz santimdi. Ölçüyü giriyoruz.
Ölçüye göre ayarladıktan sonra biz şimdi plexi rengini bunun beyaz istiyoruz ve gold fileli olmasını istiyoruz. Sol kısımdan kontür bölümünden bir santim kontür vereceğiz. Evet, bu şekilde istiyoruz. Space'e bastık, çıktık. Kontrol K diyoruz. Kontrol K yaptıktan sonra bu rengimizi gold yapıyoruz. Şu an harflerimiz ölçülü şekilde. Etrafındaki çerçeve ve harfleri grupluyoruz Kontrol G yaparak. Bunu da küçültüp fotoğrafın üstüne yerleştireceğiz. Şimdi bu görüntü altta kaldı. Shift Page Up diyoruz. Yukarı alıyoruz. Yine efektler bölümünden Add Perspective dedikten sonra dört köşeyi işaretleyeceğiz. Harflerimiz tam ölçülü şekilde cepheye yerleşmiş olacak. Yerleştirdikten sonra Space'e basıp çıkıyorum. Grubu bozuyorum buradan. Çerçeveyi siliyorum. Şimdi kutu harfimize derinlik vereceğiz. Alt gold seçtiğimiz rengi seçiyoruz. Sol taraftan Block Shadow diyoruz. Orta kısmından şu şekilde bantın açısını veriyoruz. Şimdi bantın rengini vereceğiz. Buradan damlayı seçerek bu rengi seçtik. Biraz daha koyu veriyoruz. Kutu harflerimiz hazır. Yine Space'e basıyorum. Kontrol K diyerek yan bantı ayırıyorum. Buradan yakınlaşarak yan bantı seçiyoruz. Sol kısımdaki menüden Drop Shadow diyoruz. Drop Shadow'u yine böyle mouse yardımıyla sol alta vereceğiz. Bizim açımıza göre buradan gölge vurması gerekiyor. Üst kısımdan gölgenin sertliğini ayarlıyoruz. doksan yapıyoruz. Buradan da gölgenin sertliğini ayarlıyoruz. Biz on yapacağız. Harflerimiz biraz daha yukarıda durmuş gibi olacak. Space'e basıp çıkıyoruz. Görüntümüz hazır. Bu şekilde görüntüyü kaydederek müşterilerinize sunum yapabilirsiniz.